Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sarı düz yazmaya çıtı pıtı güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İster bebek yüz örtüsü yapın arkadaşlar, isterseniz siz kendiniz takınabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım arkadaşlar. Bir tane zürafaya batarak düğüm atıyorum. Hemen ikinci zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. Geri döndüm. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Zürafamın içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine bir tane düğüm atıyorum. Aşağı inip düğümümü attım. Tekrar aynı zürafanın içine batıp bir tane pırpır yapıyorum. Diğeriyle aynı boylarda. Hemen pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zürafaya batarak ipimi aşağı indiriyorum. Bir tık daha aşağı alacağım. Yukarı modelimizi yaptığımızda biraz esneyecek zaten. Şimdi buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. İkinciye modelimi yapıyorum arkadaşlar. İki tane yani zürafa yapıyoruz buraya. Bunun nedeni de sinek kanadımızı yaptığımızda çok bu tarafa gelip burayı kapatmasın diye. Tekrar buraya sinek kanadımı yapıyorum. Yani sinek kanadımız boşta kalsın.
Sarı yazmaya çıtı pıtı model isteyenler vardı arkadaşlar. Bebek yüz örtüsü için. Bu çok uygun olur. Şıkır şıkır. İpim önden attım, çıkmış. Şimdi tekrardan 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Çok da aşağı almıyorum. Modelimin şekli bozulmaz. Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane daha yapayım. Sonra diğer üst kısmına geçelim. Şimdi üst kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde altını yapıp bütün yazmayı tamamlıyoruz. Şöyle hemen ben sarıyla başlayacağım. Ortaya nar çiçeğini yapacağım. Sonra beyaz yapacağım ya da ortaya beyaz da yapabiliriz. İpim iğnenin dibinde. Tekli ipimi önden, çift olan arkadan atarak burada hemen düğümün önünden bir tane düğüm attım. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpırla başlarsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi pırpırımın içine batıyorum. Büyük pırpırla başlarsanız modeliniz çok güzel durmaz. Hemen aşağı iniyorum. İpimde biraz kıvraklık var. Şöyle aşağı indim. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyoruz. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum.
Tepesine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Şimdi bu aşağı inen ipi sık iğne dolduruyoruz. Şöyle elim kaymış arkadaşlar. 1 2 3. Siz biraz daha büyük istiyorsanız bir düğüm daha yukarı çıkabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yaprağınızı. 3 tane sık iğne yapmıştık. Bu dördüncü. 4 5 6. Sizinki arkadaşlar benimki yine aynı sayıda olmayabilir sık iğneniz. Yani ipi biraz büyük veya biraz küçük inmiş olabilirsiniz. Burası hiç önemli değil. Şöyle 7 8 9, şöyle bakıyorum. 9 iyi. Hemen yeniden yeşil ipe batıyorum. Yeşil ipe battım. Hemen makasımı alıyorum. Makasımız bu taraftaymış. Onu biraz mesafesini bıraktım. Bunu tamamen kökünden kesiyorum. Şimdi ikinciyi de beyaz yapalım. Eğer yüz örtüsü yapıyorsanız arkadaşlar, ben üçüncüyü nar çiçeği yapacağım. Bebek erkekse arkadaşlar nar çiçeği yerine bebe mavisi kullanın. Çok güzel olur. Hemen yine tekli ipimi önden, çift olan arkadan atıyorum. Bu kenarından bir tane düğüm attım. Hemen buraya yine küçük pırpırla başlıyorum. İpimi biraz daha bollatıyorum. Şöyle küçük pırpırımı yaptım. Arkadaşlar ben diğer renklerimde yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.